Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stickman Party oynayacağız. Yanımda kardeşim Şeref var. Şeref, ben mi seçeyim oynar sen mi?
Ben ben.
Tamam, sen seç. Hmm. Ama o cadıyı seçmeseydin ya. Bak füze burada, füzeyi seç. Füze, füze, füze. Aferin. Yahşi batı.
Yaşlı.
Hı hı, tamam, bitti.
Kaç tane sen seçtin? Dokuz oyun.
Hı hı.
E neden bu kadar az oyun var?
Eğer video azsa hemen gideriz.
Hayır.
Hayır. Eğer video az sürerse birkaç defa da hızlı oyun oynarız.
Sıfırdan kazanmış.
Botlara karşı değiliz. Yalnızız. Şeref sen oynama. <laughs> Aa, oyundan çıkacaksın. Yeee, bekle.
Abi lan.
Bekle ben de durayım, bekle.
Çıkıyorum valla.
Kızım ha, tamam.
Şimdi ben çıkıyorum.
Hadi Medine ka Şeref. Bu hoş.
Altı.
Hoş. Sen altısın.
He.
Üf. Of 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 of.
Ya arkadaşım nasıl ya? O nasıl da önde?
Ya Şeref, bu oyun ustası benim ben.
Nasıl ya? İşte ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım. <laughs> Tamam sen git zaten ben kazandım. Ama sen git zaten ben kazandım. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Altı. Ben en uzaktakini. Aa, ben şu en yakındakini alayım.
Ben kırmızıyım bu arada. Şeref de mavi.
Nita. Lan yine aynı şeyleri istiyorum.
Hayır ya.
Evet. Haha. Haha. En yakın. Ha. Ya, en uzaktakileri lazım. Ge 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 ge. Diyor ki bana en uzaktaki. Beş dört.
Oy, <laughs> süreye hiç bakmadım.
Ya ben Deniz bir puan alayım ya.
Heh.
Benim en sevmediğim.
Dün P E S videosu geldi.
İyi.
Önden önceki de tek başıma oynadım. Tek başıma Sticmen Party oynadım. Şimdi Şeref Şeref'i çağırdım. Şeref ağladı, dedi gelmek istemiyorum.
Bir git ya.
<laughs> Hadi hadi. Hadi diyordum, bu oyunda seni yenerim.
Hadi hadi iyisin.
Aa, öldüm.
Ay bacım babayın şişmanlar.
İnternetsiz bir oyun. Zaten Play Store'da Sticmen Party yazarsanız hemen çıkar. Topla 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 topla. Uzun zaman uzun zamandır hiç videosu da çekmiyorum.
Lütfen ben kazanayım.
Ne zaman çeksem acaba? Yarın. Şaka. Aa. Ayıcık kafaya karşı. Aa. Ben yeneceğim Şeref. Sakin bas. Telefon kırılacak. <laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs> Uuu, headshot.
Ya nasıl kazansın olsun ya? İki saat vuruyorum.
Hayır hayır hayır. Çok yakın bana. Oh, hayır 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 hayır. Uh, onun puanına bakmamıştım. dört yüz elli dört yüz otuz. Az kalmıştı beni yenmesine.
Ben hala altıyım ya.
Ya.
Kazanan olacağım.
Go.
Gu, sensin gu. Gu yok.
Şu. En sevdiğim oyun.
Ne?
Oh.
En sevdiğin oyundan niye vuramıyorum?
Vuramıyorum. Geber.
Anacığım. Anacığım lütfen ben ölmeyeyim. Ha güçler çıkmıyor.
Geber. Şeref sen çok güçsüzsün.
Niye patladın ya şimdi ben kaçayım.
Ay can. Oh! Ya oyun kastı. Çok iyi göremediniz galiba.
Canım fulldü.
Şeref duvardan headshot kafana.
Sıkma. Gel şuraya. Ya bekle video bitsin seni gıdıklayacağım. Bekle telefon kapanıyor. Yeah. Ya bu çok kolaydı be.
Video bitti.
Bunu oynayalım. Yarın.
Video bitti.
Botlara karşı hayır.
Video bitti.
Bekle. Hangi yer stadyumu olsun şimdi?
Bu bu.
Eminsin.
He, eminim.
Bu olsun. Nereden gidiyorsun buradan? Aa! Mavi Şeref, kırmızı benim. Şeref iki külüstür, benimki yarış arabası.
Ama ben dağdan değilim.
Bir şey olmaz. Aa! Önüne geçtim Şeref. Bir daha da önüme, önüme geçemez. Yarış benim en sevdiğim oyunlardan biri. Hiç kimse beni burada yenemez. Botlar bile. O sağdan yandan yandan sağdan. İki oldum ha. Oy. Oy. Tırıt. Şeref gittin gittin.
Ya kesin.
Oyun kasma, oyun kasma. Heh, tamam.
Ben orada takılırım biraz.
Ya Şeref. Menüye geç diyelim.
Buradan tokat atacağım.
Seviyemizi yükselt dört seviye. Hızlı oyun diyelim. Hayaletler diyelim. İki kişilik diyelim. Botlar hayır. Neresi olsun Şeref? Kırmızının şampiyon olduğu yer olsun. Görüyorsunuz ortada kırmızı var. Champions kırmızı. Şş, ben burada durayım. Şş, ben yokum. Ben yokum ulan. Git Şeref'e. Git Şeref'e. <laughs> Bana gelme. Ya. Bana gelme gelme. Ay tekrar oynaya bastım. Bir şey olmaz.
Boş ver. Bunda da ben kazanacağım.
Bana gelme ulan. Hayaletlerin yüz karası bana gelme. Şeref'e git bak, Şeref burada. Hello hello. Şu ben durdum ben durdum.
Kız kız. <laughs> Heh burada.
Hı, onun peşinden git. Onun peşinden git. Hayır. Gel, geldim geldim geldim. Ben durdum. Hayır sen peşinde. Hayır hayır ben peşime verme. Hayır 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 hayır. hayır. Gel bak Şeref burada. Git o peşine. Yeah! <laughs> İlk seni yakaladı Şeref. Gel. Bağırma. Bağırma abine.
Sana mı bağırıyorum ya? Telefona bağırıyorum.
Gel gel. Bir kere de kaya düşme oynayalım. Hatta bir tane daha oyun oynayalım.
Kaya düşme.
Hı hı.
Sana kaya fırlama dedim.
Çok komiksin. Ben şurada bir bekleyeyim. Hayır hayır hayır. Ama taşlar hep benim kafama kafama geliyor.
Hızlı oyun. Bunu oynayalım iki kişilik.
Kar.
Hadi senin için kar olsun. Go. Bu oyunda da çok iyiyim.
Belki işte yenirsen. Düş lütfen ya, düş. Ben
Rekorum dokuz. dokuz dokuz.
benim rekorum on.
Tamam Şeref, sen rekorun iki yüz.
iki yüz. He, benim rekorum iki yüz olur. Hayır düşmeyeyim. He. İkimiz de bir kez bile düşmedik ha.
altı oldum. Sence rekorumu geçebilir miyim Şeref?
Ben beş. Ben bir kez yandım, artık hep yanıyorum ya. Oha sekiz yaptım.
Hayır oyun kasma bak.
Ama süreler de
Hayır hayır hayır. Aa! Tamam. dokuz hadi on. Hayır ya, orada. İnsan orada düşer mi ya? Salak kırmızılı ya. Ya of.
kendi kendine değil.
Yine aynı rekorumu yaptım. Bugünlük bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bam.
Bekle gel. Güzel bir şey alalım buradan. Ne alalım? Kırmızı benim. Araba alalım mı?
Mavi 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 bir şey var.
Yok. Maviye ne alalım? Dur.
Külüstür araba.
Tankları boş ver. Şapkayı. Hadi şapka bir tane alalım. Ne alalım?
Dur ben söyleyeyim.
Oha Şeref, hepsi çok pahalı. <laughs> Araba bir tane alalım. Hop hop Şeref, bunları geçme. Ya bu ya da bu. İkisinden birini al.
Bu ikisi.
He.
Bunu almayız.
Hayır Şeref, o çok pahalı.
Hadi ya, hatta almayak.
Allah. Allah aldık. İyi. Kırmızı bunu yapayım. Seni de yarış arabası yapayım. Seni külüstür yapayım. Seni de diğer külüstür yapayım. Ve görüşmek üzere.